Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Cemre. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz diye sorarsanız aslında kendimin dışına çıkıyorum diyebilirim. Yani şöyle, daha öncesinde sizinle beraber bir video çekmiştim. Kız gibi giydirildim. Siz de bu video içeriğini çok sevmiştiniz. Bana da çok yakıştırmıştınız. Ben de dedim ki neden bu tarzda bir video daha çekmeyeyim? Ve karar verdim. Ne yapabilirim diye düşünürken aklıma bir Instagram kızı olmak geldi. Bakın, Instagram kızı. Kahvaltı yapacağım. Kruvasan ve e, Yasemin çayı içiyorum arkadaşlar. Normalde olsa ne yiyeceğimi yorumlara yazabilirsiniz. Çok iyi bildiğinize eminim bunu. Buradan çıktıktan sonra, yani kahvaltımı bitirdikten sonra e, güzel bir alışveriş yapmam gerekiyor. Çünkü bir Instagram kızı olmak biliyorsunuz çok daha farklı arkadaşlar. Benim gibi değil, daha böyle cool ve tarz giyiniyorlar. Onlara uygun bir şey yapmak istiyorum. Oradan çıktıktan sonra bakım yaptıracağım. Artık yüzüme, böyle kaşıma, gözüme, kirpime bir şeyler yaptıracağım. Ardından da sizinle beraber çok havalı fotoğraflar çekeceğim. Tahmin edebiliyorsunuz, havalı binalar, kapılar, mükemmel olacağına eminim. Şimdiden çok heyecanlıyım. Kahvaltımı yapıyorum. Kahvaltıdan sonra görüşmek üzere. Şimdi alışverişe gitme vakti diyorum arkadaşlar. Hadi gidelim.
Ve an itibariyle alışverişe geldik arkadaşlar. Les Benjamins'e geldik. Ee, ne yapacağız derseniz çok güzel ve tarz bir kombin yapmak istiyorum. Bana da içeride çok güzel yardımcı olacaklarına inanıyorum. Hadi gelin beraber girelim. Ve sonunda alışverişimizin sonuna geldik. Gerçekten ayakkabımdan üstüme giyeceğim tişörte kadar her şeyi aldım. Ve ürünler o kadar güzel ki size anlatamam diyebilirim. İçeride kararsız kaldım hatta defalarca. Ama şöyle çok güzel iki tane kombin yaptım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdi nereye gidiyoruz derseniz Arda Bektaş'ın yanına gidiyoruz. Güzel bir bakım yaptıracağız. Bu arada arkadaşlar bu güzel kombinler için de Les Benjamins'e çok teşekkür ediyorum gerçekten. Çok heyecanla bekliyorum giymeyi. Güzel kombinlerle çok güzel fotoğraflar çekeceğime inanıyorum. Hadi şimdi Arda Bektaş'ın yanına gidelim diyorum. Ve Arda'nın yerine gelmiş durumdayız arkadaşlar. Sadece Arda bir on on beş dakika kadar geç kalacağını söyledi. Onu beklerken cilt bakımına gireceğim. O geldiğinde de bana harika bir makyaj yapacak eminim. Hadi cilt bakımına geçelim. Gerçekten dinlenmeye ihtiyacım var. Şimdi Arda gelene kadar Büşra Hanım bana çok güzel bir cilt bakımı yapacak. Bebek gibi olacağıma inanıyorum. Şimdi kendimi onun narin ellerine bırakıyorum. <laughs>
Ay Cemoş, çok özür dilerim, çok Geç kaldım.
<laughs> Hoş geldin Arda.
<laughs> Hoş geldin aşkım benim. Şimdi cilt bakımı yapılıyor.
Şu an seni göremiyorum.
Hiç önemli değil. Ben seni görüyorum. O çok yeterli. Çok özür dilerim. Biraz çok stresli bir dönemdeyim. Burayı yeni açtık. Onun oturmasıydı, etmesiydi. Bugün daha yeni kameralarımız, hoparlörlerimiz... Hoparlör... Ben hoparlör diyemiyorum. Ben her videoda burada bunların arkadaşları bir şey yok. Başında ben bekliyorum. Geçen Kürşat'ı bekliyorum. Bugün Cemre'yi bekliyorum. Cemre'nin cilt bakımı bitecek. Ondan sonra içeride makyaj yapacağız Cemre'ye. Bugün sana soft bir şeyler yapalım istiyorum. Böyle hafif turuncu, kevit tonları. Ay bitti. İçeri geçebiliriz o zaman.
Bitti. Ay nasıl kal...
Sen bir Türk kahvesi bir şey içer misin?
Ben hiçbir şey istemiyorum. En hızlı şekilde makyaja geçmek istiyorum.
Ya. Okey tamam. Hadi o zaman ben hemen içeriği düzeltiyorum.
Heyecanlıyım.
İçeriye geçiyoruz.
Arkadaşlar e, girerkenki halimi sizler biliyorsunuz. Bu da şimdiki halim. Arda her şey için.
Şimdi Cemre fotoğraf çekimine gidiyor.
Gerçekten her şey için çok teşekkür ederim.
Kuzum rica ederim.
Makyajım falan çok yardımcı oldu bana.
Ne demek ne demek her zaman. Çok teşekkür ederim asıl ben. Ay cümle kuramadım ama. <laughs> Ayağına sağlık, öpüyorum seni.
Ben öpüyorum seni. Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Görüşmek üzere. Şimdi nereye gidiyoruz diyeceksiniz. Tabii ki de bu kadar giyinmişken fotoğraf çekilmeden olmaz dedim. Çok güzel fotoğraflar çekilmeye gidiyoruz. Hadi gidelim.
Bay bay.
Çok güzel. Gel.
Yani görüyorsunuz arkadaşlar sabahtan. <laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar sabahtan beri çekiyoruz. Batın Erciğim'e ben. İyi de yani bu da buranın kombini değil ki. Bu çok cicili bicili kız değil mi? Arkadaşlar biliyorsunuz ki bir Instagram kızı asla fotoğraf çekmeden yapamaz. Yediği yemekten giydiği kıyafete, ayakkabısına, çorabına her şeyini çekmek zorundadır diyerek bir mekana geldim şimdi. Bir tane kahve söyleyeceğim. Kahvemin de önce fotoğrafını çekeceğim. Sonra da Instagram story'imde paylaşacağım. Arkadaşlar kahvem geldi. Çok güzel duruyor baktığımızda görüyorsunuz zaten. Öncelikle dik bir açıyla <laughs> uygun filtreyi bularak aslına bakarsanız şu şekil. Hatta bazen dekor bile katabilirsiniz. Ben size söyleyeyim. Şu. Hem kahvemi hem de güzel bir şekilde çiçekle beraber çekmiş oldum arkadaşlar. Şimdi kahvemi yudumlayabilirim. O kadar güzel duruyor ki. Görüyorsunuz bak Instagram kızı hala poz veriyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, kahvemin de sonuna geldim. Çok lezzetliydi ama şöyle bir durum var. Tatlı beni her zaman acıktırır. Şimdi yemek yemek istiyorum. Hadi yemek yemeye gidelim. Arkadaşlar unutmayın ki bir Instagram kızıysanız muhakkak değişik ve farklı şeyler yemeniz gerekmektedir. Gönlüm isterdi ki makarna yemek ama ben bir sushi restoranına geldim. Ee, biliyorsunuz ilk videolarımda sushi yemiştim zaten. Oldukça lezzetli olduğuna inandığım yiyecek. Gelmeden önce siparişimi verdim. Şu anda birkaç dakika içerisinde eminim ki gelecektir. Şimdi sushi yiyeceğim, fotoğrafını çekeceğim, Instagram story'imde paylaşacağım. Bu arada söylemeden edemeyeceğim. Beni hala Instagram'dan takip etmiyorsanız kullanıcı adım burada arkadaşlar. Lütfen beni takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum ve yemeğimi bekliyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz buraya gelirken de size söylemiştim. Bir Instagram kızıysanız muhakkak böyle mekanlarda takılmalısınız diye. Tam tamına yanımda bir Instagram kızı oturuyor.
Tam tamına hem de. <laughs> Tam tamına.
Peki kendisi neredeydi? Ece yaklaş yanıma ya. Orada uzakta kalma. Gel.
Geldim. Dedim ki Cemre Hanım siz isteyin, biz üç saatte kapıda bekleriz. Yeter ki siz burada rahatça yemeğinizi yiyebilin.
Arkadaşlar Ece şurada fotoğraf çekiliyor, çekiliyordu ve ben Ece'yi yakaladım. Neymiş Instagram artık daha çok fotoğraf atacakmış.
Evet.
Neymiş Instagram'ı şöyle olacakmış, böyle olacakmış, beni geçecekmiş falan arkadaşlar takip falan etmeyin. <laughs> Arkadaşlar şaka yapıyorum. Tabii ki de Ece Naz'ın da kanalına abone olun. Teşekkürler. Ee, kanalına dediğim pardon, Instagram'ına muhakkak abone olun.
Açılacak açılacak kanalım da açılacak.
YouTuber mı olacağım bir de başımıza?
Evet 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 her yerden saldırıyorum. Bitmiş mi bu?
Gerçekten her yerden geliyorsun Ece.
Yo. Cemre Hanım biraz daha lütfen.
Tabii tabii.
Yeterli dezenfekte edilmediniz.
Ben <laughs> bayılıyorum sana Ece.
Kişisel asistanıyım. <laughs>
Şimdi Ece, hazır mıyız?
Canım. Evet.
Biliyorsun bir Instagram kızıysan her zaman sushi yemek zorundasındır.
Sushi yemek zorunda mıyımdır?
Çünkü bir Instagram kızı. Ama dur, öncesi var.
Ne?
Tabii ki de bir fotoğraf çekmek.
Fotoğraf. Ha.
Unutma ki bir Instagram kızı.
Şuradan da şöyle bir dakika çubukların çıksın mı sen onu çekerken şöyle?
İşte bu bak. Aynen de bu.
Romantik bir an yaratmak ister misin?
Eyvah eyvah, gel buraya. Hmm.
Çok güzel.
Arkadaşlar gerçekten her şey o kadar güzeldi ki. Instagram kızı olmak hem eğlenceli ama bir o kadar da yorucuymuş, onu fark ettim. Umarım izlerken sizlere bir şeyler katmışımdır ve sizler birazcık eğlenmişsinizdir. Eğer video izlemekten zevk aldıysanız kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.